Hayat boyu öğrenme haftası nedeniyle Fatsa Halk Eğitim Merkezi'nin sergilemiş olduğu sergileri görüntüleyeceğim.
Zaman çağı, sen de ör sevgi ağı, kalbin bu canda. Öğrenmenin yok sonu, cehaletlerin aktif olur beş duyu, mottomuz hayat boyu. Öğrenmenin yok sonu, cehaletlerin aktif olur beş duyu, mottomuz hayat boyu. Bilen kişi pas kokmaz, bunu gören naz yapmaz. Halk eğitimine sen de sana
Hocam bana kim yardımcı olacak burada?
Benim, buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. El emeği göz nuru, harika şeyler yapmışsınız. Bunun malzemesi neden oluyor?
Bambu çubukları bunlar.
Bambu çubuk yurt dışından geliyor.
Yurt dışından geliyor, evet.
Ama çok güzel. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Aktif olur beş duyu, mottomuz hayat boyu. Mottomuz hayat boyu. Mottomuz hayat boyu. Mottomuz hayat boyu.
El sanatları öğretmeniyim.
Evet hocam.
Projemiz, bu seneki projemiz el nakışlarını çantaya nakşetmek. Onu da başardık inşallah.
Ellerinize sağlık.
Kösele deriye de nakış yaptık. Elde, elde.
Her şey çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Çok sağ olun hocam.
İnsan bir mücevher, sen de kendine değer ver. Hep birlikte zirveye gel çıkalım beraber. Bak ne diyor tatlı, zaman bilmenin çağı. Sen de ör sevgi ağı, kalbin bu canda. Öğrenmenin yok sonu, cehaletlerin aktif olur beş duyu, mottomuz hayat boyu. Öğrenmenin yok sonu, cehaletlerin.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Aa, bu ne kadar kupa?
Bu Fatsa'daki sporcularımızın tüm branşlarda alın teri dökerek, mücadele ederek kazandıkları şampiyonluklar, birincilikler, ikincilikler ve kupalar.
Evet.
Ve bu fragmanı.
Allah daha çok kupalar kazanmak nasip etsin sizlere.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Teşekkür ederim. Aa, merhaba hocam, nasılsınız? Bu kupalarla ilgili bilgi alabilir miyim?
Karate, uluslararası ve Türkiye turnuvalarında alınan çocuklarımızın yok, kulüp olarak, Anka Spor Kulübü olarak ve halk eğitim sporcuları olarak Türkiye ve uluslararası dereceleri çocukların takım olarak.
Okul olarak mı? Evet. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Harika ahşaptan el emeği. Bir şey sorabilir miyim? Bu ahşaptan oyma sanatı halk eğitimin yapmış olduğu harika şeyler var.
Halk eğitimi yapmış oldum.
Ellerinize sağlık. Gemiye de bayıldım bu gemiye.
Teşekkür ederim öğrenci.
Ha, merhaba hocam, kolay gelsin. El emeği, göz nuru. Şunları görüntüleyeyim.
Sitelerde yapıyoruz.
Evet, çok emek isteyen işler.
Evet, el emeği, göz nuru.
İğneyle yapılan şeyler çoğu, evet. Hocam ellerinize sağlık.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Bunlar tel kırmadan mı yapılan çantalar? Harika, çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Bir şey sorayım. Bunlar gerçek altın gümüş mü?
Altın kap, gümüş üzerine altın kaplama.
Evet. Bu set altın.
925 ayar gümüş üzerine altın kaplama.
Hocam ellerinize sağlık. Çok güzel şeyler olmuş. Bunlar bambu ağacından yapılan el emekleri.
Hayır, mankenlerimiz bizim hazır. Biz takıları sergiliyoruz.
He, siz takıları sergiliyorsunuz. Ama gene de bunlar bambudan yapılan o takılar ise el emekleri.
Evet, hepsi.
Evet, takılar da çok güzel. Sizin eseriniz.
Evet.
Ellerinize sağlık hocam.
Teşekkür ederiz.
Hocam ellerinize sağlık. Boyama sanatı, Çin işi mi oluyor? Siz mi boyuyorsunuz bunları?
Ham seramik alıyoruz.
Evet.
Ham seramiği toprak boyalarla boyuyoruz. Daha sonra sır yapıyoruz. Sır yaptıktan sonra bir gün bekletiyoruz. Fırına atıyoruz. 3 gün orada pişiyor.
Evet.
900 derece, 1000 dereceye kadar. Daha sonra hazır oluyor işte.
Harika seramikler hocam, ellerinize sağlık.
Bir anneme konuşayım, yazarım. Normalde koku hayatta duramaz. Ama arada geliyor mesela koku.
Hocam ellerinize sağlık. Çok güzel şeyler çıkmış.
Sağ olun.
Bunlar malzeme öğrenebilir miyim? Şu renk ip mi bunlar?
Tel.
Telden mi yapılıyor?
Tel ve çivi.
Evet.
Evet.
Çok güzel şeyler, ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Şu baştan başlayalım. Ya ben sana dedim ya, bizim de Perşembe günü sergimiz var dedim ya. Ana, buradayız 6'ya kadar gel. Tamam, tamam, görüşürüz.
Bu güzel sergimizde emeği geçen hocamla beraberim. Hocam, resim mi diyeyim, fotoğraf mı diyeyim?
Yok, 3 boyutlu kağıt rölyef.
Çok güzel eserler çıkmış meydana.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz. Bir ruj kullanmıştım. Eşim geldi.